Mutluyuz mu galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi İbrahim'le Yasemin'in galası. Ben de onlar kadar heyecanlıyım. Onları ekranda çok yakıştırıyorum birbirine. Bakalım, biraz İbo bahsetti ama işte ilk gün izleyeceğiz, göreceğiz.
Yalnız görmeye de çok alışkın değiliz aslında ama <laughs> evet.
Evet, evet ya böyle zor oldu ya, ben de şey hissettim. İlayda sette gelmek istedi, gelemedi. Artık onu e, vizyona girdiğinde ben götüreceğim artık sinemaya.
Film de aslında aile ilişkilerle alakalı. Ee, <laughs>
Yine konuyu oradan yine bağlayacağım. Evet.
İlişkinizde yaşadığınız en büyük sorun ya da yaşadığınız krizleri nasıl atlatıyorsunuz diye sormak isteriz.
Bizim, biz öyle çok büyük problem yaşamadık ya, çok şükür. Hani öyle bilmiyorum. Benim hatırladığım yok.
<laughs>
İlayda'ya tekrar sorun ama.
Bir yandan anneniz de Seda Hanım da programa devam ediyor. Takipçi misiniz?
Evet.
İzliyor musunuz?
İzliyorum, izliyorum, izliyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
E, güzel ya zaten onun işi, televizyon, hayatı o. İyi yani, keyifli, benim için de keyifli oluyor, izliyorum tabii.
Bir de annenizin eee, hayatı bir film olduğu zaman keşke İlayda Hanım oynasa gibi bunlar döndü.
Evet, evet.
Nasıl buldunuz bu yorumu?
İstiyor. Allah oyunu bana, bana zaten söylemişti bir kere ama size e, ilk kez söyledi. Allah yaparsa ama Allah, Allah gecinden versin, biliyorsun şeyden sonra oluyor bu işler ama oynamasın yani.
Sizce benziyor mu gençliğine? Evet.
Olmasın da oynamasın, öyle diyeyim ben.
<laughs> Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.